Erkekler aşık oldukları zaman abi çok aptal bir inatçılıkları oluyor. Bunu gördüm. Bence mesela Barış Manço bunu iki şarkısıyla çok güzel anlatmış. Alla Beni Pulla Beni şarkısıyla çok güzel anlatmış. Biliyor musunuz şarkıyı? İki vokal var. Bir kadın vokal var. Bir de Barış var. Önce kadın vokal giriyor. Diyor ki Allah beni pulla beni al koynuna yar. Gözüm senden başkasını görmez oldu yar. Gönlüm senden bir şey ister nasıl desem yar. Allah beni pulla beni al koynuna yar. Kız tamam, kız okey. Kız tamam. Şarkı burada bitebilirdi. Devam etmesi için hiçbir sebep yok yani. Barış nerede? Kızı aldı gitti abi, bilmiyoruz. İyi yayınlayın böyle o zaman. Kapatın stüdyoyu diyebilirlerdi. Şarkı burada bitebilirdi abi ama bitmiyor. Barış giriyor, diyor ki senin için dağları deler yol açarım ya. Hiç gerek yok, hiç böyle bir şey. Hiç böyle bir şey talep edilmemiş yani, sıfır. Senin için denizleri kuruturum ya. Abi kız kuruyor orada, kıza baksana yani. Senin için gök kubbeyi yerlere çalarım yar. Canım iste canım bile sana kurban yar. Kız giriyor, dayanamıyor, diyor ki dağlar taşlar uçan kuşlar senin olsun yar. Deniz derya gökler hep yerinde dursun yar. Barış bir şey söylüyorum, dinliyor musun canım? Buraya odaklan yiğidim. Burası önemli. Gönlüm senden bir şey ister nasıl desem yar. Allah beni pulla beni al koynuna yar. Saçlarına yıldızlardan taç yapayım yar. Barış abi hiç orada değil yani. Bir nefeste güneşleri söndüreyim yar. Abi kızı söndür, kız mahvoldu. Tutuştu kız orada yani. Çıra gibi uğrunda ben yanayım yar. Canım iste canım bile sana kurban yar. Kız giriyor, dayanamıyor artık.
Yıldızlar yerinde güzel, bırak dursun yar. Saçlarımı ellerinle okşa yeter yar. Barış bir şey diyeceğim, sen beni sevmiyor musun? Gönlüm senden bir şey ister, nasıl desem yar. Allah beni, pulla beni, al koynuna yar.